Herkese merhaba arkadaşlar. Videoya başlamadan Zeynep'in oyunculuğunu beğenenler aşağıdan beğen tuşuna bassınlar. Böylece hep birlikte sayımızı görmüş olalım. Öncelikle Zeynep ve Mehdi'nin birlikte olmalarına Mehdi'nin ailesi engel olmak isteyecek. Benal'in hamile olması ise Mehdi ve Zeynep ilişkisini iyice dara sokacak. Mehdi artık iyileştiğinde tam her şey düzeliyor derken başka sorunlar başlayacak. Ayrıca Zeynep, Benal'in karnındaki bebeğin babasının Mehdi olduğundan artık emin olacak. Böylece Zeynep'in kafası daha da karışacak ve kendi kendine yüzleşmek isteyecektir. Emine ise gerçek aşkı bulduğunu düşünürken Faruk'un kendisini kullandığını öğrenmesi pek de uzun sürmeyecektir. Peki sizler ne düşünüyorsunuz? Aşağıya yorumlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Yeni bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.